Merhaba arkadaşlar, ee, nasılsınız? Umarım keyifleri iyidir. Ee, yeni kalktım ben bugün. Bugün sizler için bütün gün ne yediğimi falan göstereceğim işte. Böyle gözlerim biraz şişkin, kusura bakmayın öncelikle. Ee, bugün tabii ben size her zaman dediğim gibi yulaf ezmesi kahvaltımı yapıyorum. Yulaf ezmesi, yumurta, e, onun dışında muz, e, bir de kuru üzüm atıyorum. Onu ben karışımı hazırladım. Ben size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Karışımım burada. Ee, bunu tabii blenderda geçiriyorum böyle. Ondan sonra tavada kızartıyorum. Yukarıdaki kartta görebilirsiniz zaten. Size anlatmıştım bunu. Yani yulaf olarak sormuştu bazı arkadaşlar. Eti lif lif kullanıyorum ben. Hoşuma gidiyor. Bazen başka markalar da kullanıyorum. Türkiye'de pek alternatif yok da. Ben yurt dışından da getirtmişliğim oluyor. Onun dışında yumurtanın sarılarını pet şişe yardımıyla alabilirsiniz. Bunu ileride gösterebilirim size. Çok kolay, çok pratik bir şey zaten. İnternette de bulabilirsiniz. Belki göstereyim ileriki videolarda. Şimdi bu karışımı ben çalıştıracağım. Tam homojen olmuyor da işte pankek kıvamında bir şey oluyor. Yaklaşık yirmi saniye kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekil oluyor. Ben şimdi bunu tavada kızartacağım arkadaşlar. Kızarttıktan sonra tekrar size video çekmeye devam edeceğim. Tavaya biraz yağ koydum arkadaşlar. Ee, tava biraz kızarsın. Sonra karışımı ilave edeceğim. Fazla yağ koymamaya dikkat ederseniz iyi olur. Gerçi yazında beslenme çok çok iyi olmuyor arkadaşlar. İnsanın yiyesi gelmiyor gerçekten. Zar zor bunu yapıyorum. İşte yanında yeşil çay yapacağım şimdi. Yarı yarıya döküyorum ben bunu. Hepsini birden döktüğüm zaman çevirmesi zor oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum.
İkinci parti de tamamdır arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyorum. Karışımım burada arkadaşlar. Bunun üstüne biraz tarçın ilave edeceğim ve biraz da bal ilave edeceğim şimdi. Benim tarçınım burada. Üstüne biraz tarçın. Şurada balım var. Yaklaşık yarım bal kadar da, yarım e, kaşık kadar da bal koyacağım. Sabah kahvaltım bu şekilde arkadaşlar. Üstüne biraz da bal koyduğum zaman bunu yeşil çayla beraber tüketiyorum. Diğer öğünlerde görüşmek üzere. Kahvaltı yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi kahvaltıdan sonra almam gereken supplementlere geldi. Öncelikle göstereyim, ben C vitamini alıyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Ee, C vitamini ve çinko içeriyor. Radexon adlı bir marka. Bu, bu te, genelde çinko testosteron üretimini destekleyen, testosteronunuzun artmasını da sağlayan bir şey. Bunu kullanıyorum. Onun dışında multivitamin var. Göstermiştim zaten, böyle karttan bakabilirsiniz. Multivitamin, multivitamin tercihinde Vital adlı bir marka var. Ondan kullanıyorum. Ee, o, ilk, öncelikle şimdi şöyle göstereceğim ben size. C vitamini çıkartıyorum arkadaşlar. Bir tane atıyorum. Bu içinde çözülüyor.
Efervesan tablet, zinc diye geçiyor bu. Onun dışında bunu e, multivitaminle beraber alıyorum. Bundan da şöyle bakabilirsiniz. Bir tane atıyorum. Hemen sonrasında da benim hangi supplementleri kullandığımı göstermiştim. Benim gainer'ım var arkadaşlar. Ee, içinde elli iki gram protein var. yüz altmış iki gram kadar da e, şey var. Bakayım, karbonhidrat olması lazım ama. Ha, seksen grammış karbonhidratı. üç ölçek için bu. Ben bunu sabah bir ölçek alıyorum. İdman öncesi bir ölçek, idman sonrası bir ölçek. Ee, akşam yatmadan önce de bir ölçek alıyorum. Yani toplam dört ölçek almış alıyorum. Ee, an-, antrenman benim bugün kaç gibi giderim? dört beş gibi falan giderim. E, yani iki servis çıkartırım gainer'dan. O yüzden de hemen sonrasında da gainer alıyorum. C vitamini çözüldü gördüğünüz gibi. Onu multivitaminle beraber alacağım. E, sonrasında da benim gainer'ımı içeceğim arkadaşlar. Kahvaltı sonrasında bunları yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi antrenmandan önce yediğim öğünü göstereceğim size. Bunda tavuk göğsü var. Her zaman tabii bildiğiniz gibi. Şimdi hassas terazi, tabii ben diğer videolarımda bahsetmiştim size hassas terazi almanız konusunda. Yaklaşık iki yüz yirmi beş gram olması gerek. Ben ölçmüştüm. iki yüz yirmi beş gram. Şimdi burada tabii görüyorsunuz, haşlama yapacağım için suyu haşlıyoruz. Sonra tavuk göğsünü atacağım. Tabii tavuk göğsünü kesmem lazım, yoksa uzun zaman alıyor. İsteyenler tavuk göğsünü aldığı zaman şinitsel veya kuşbaşı kesim yapabilir. Bizimkiler almış tabii bu sefer. Kendim kesmek zorunda kaldım. Biraz iri parçaları seviyorum ben. Kuşbaşından biraz daha iri oluyor böyle parçalar. Tamam, suyu ben zaten biraz daha haşlatmıştım videodan önce hazırlamak amacıyla. Tavuk göğüsleri haşlanacak arkadaşlar. Böyle hiç tuz veya yağ kullanmıyorum ben. Bunlar yani direkt haşlıyorum yani ne vücuda tuz alıyorum, ekstra olarak da yağ alıyorum. Yani sadece tavuk göğsünü şu şekilde haşlıyorum. Yani bu arada yüz gramında tavuk göğsünün yirmi gram kadar protein var. Tabii bunu iki yüz gram yaptığınız zaman kırk kırk beş gram kadar şu an protein alacağım antrenman öncesi. Yani ekstra olarak da masada gösterebileceğim antrenmandan önce yediğim. Yanında pilav var. Bizim göçmenlerin kapama diye tabir ettikleri. Yani birazcık yağlı tabii, bu da antrenmanda enerji vermesinden dolayı. İçinde de biraz da kırmızı et var. Çok az bir şey. Ve yemeğimi yedikten sonra karpuz yiyorum. Biliyorsunuz karpuz arginin açısından çok değerli bir şey. Ve antioksidan etkiye sahip arkadaşlar. Yağ yakma özelliğine de sahip. Yazın yenebilecek hafif tatlılardan biridir. Tabii bunu iki dilimi geçmemek kaydıyla rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Ee, tabii hepinizin bildiği gibi jumbo. Ee, bu jumbo'yu da ben biliyorsunuz diğer yukarıda belirttiğim kartlarda size tanıtmıştım. Ee, antrenman sırasında güzel bir enerji sağlıyor. Şu an ben bunu tüketiyorum. Tabii yemeğimi yedikten sonra e, süt, suyla beraber jumbo'mu içeceğim. Antrenman öncesi de şu an bunları yapıyorum arkadaşlar. Tavuğum haşlandıktan sonra tekrar video çekmeye devam edeceğim. Saat şu an bir arkadaşlar. E, yemeğim hazır. Görüyorsunuz tavuk var. E, biraz beyaz pirinçten yapılmış. Bizim kapama diye tabir ettiğimiz pirinç var. Yanında da karpuz var. E, tabii biliyorsunuz benim diğer videolarımda da bahsetmiştim. Ben böyle tavuğu tek başına sadece yiye yiyemiyorum yani. Hiç hoşuma gitmiyor. Üstüne her zaman kekik döküyorum. Kekik döktükten sonra biraz nane döküyorum. Yoksa tatsız tuzsuz bir şey oluyor. Zaten yağ veya tuzlu atmadığım için mecbur böyle baharatlar kullanabilirsiniz. Benim gayet de hoşuma gidiyor. Yemeği yedikten sonra gainer'la beraber e, somon yağı herhalde. Bu balık yağı ama somondan yapılan bir şey. İçinde omega üç vesaire var. E, size ekstra karpuz hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. E, karpuzun içinde potasyum var, magnezyum var, bol miktarda C vitamini ve A vitamini var. E, tabii bu kanser, e, kanserli insanlar için de faydalı bir şeydir karpuz. Özellikle erkeklerde bulunan pro-, prostat kanseri için önleyici özelliğe sahiptir. E, bunun üzerine yapılan araştırmalar da var tabii. E, tabii bir de yazın bu sıcaklığında serinletici olarak en fazla ben karpuzu tercih ediyorum. Tabii bunun ekstra olarak e, ilaveten alternatif işte domates yiyebilirsiniz, e, pembe greyfurt yiyebilirsiniz. O tarz e, meyveler de karpuza alternatif olarak yenilebilir arkadaşlar. E, ben şimdi bunları yedikten sonra gainer içerken yine video çekeceğim tabii size. Şu saat şu an bir oldu. Kahvaltımı dokuz on gibi yapmıştım. Yaklaşık üç dört saat bir aralık var aralarında. Yani normalde bu bulk'ta böyle bir aralık bırakmıyorum ama bugün böyle oldu maalesef. Herkese şimdiden kolay gelsin. Yemeği yedim arkadaşlar. Şimdi antrenman öncesi gainer'ımı içeceğim. İşte gainer'la whey proteinimi hazırladım. İdman öncesi ben gainer içiyorum. Hemen idman sonrasında işte bir ölçek gainer atıyorum yine aynı şekilde bir ölçekte whey protein atıyorum. Biraz daha protein arınımı yükseltmem için. Ben şimdi böyle supplementleri kullanıyorum. Tabii siz izleyiciler olarak da düşünüyorsunuzdur. Supplementsiz kas geliştirmiyor tarzı aklınıza bir en azından bir fikir olmuştur. Bu tamamen yanlış arkadaşlar. Şimdi yeni başlayan arkadaşlara yanlış bilgi vermek istemiyorum gerçi. Siz şimdi ilk altı ay yeni spora başladığınız zaman e, su içseniz bile size yarayacak zaten. Bu supplementlerin etkisini hani çok çok da göremezsiniz. Supplement alsanız bile, dandik bir marka alsanız bile diyeceksiniz mesela, bu marka beni patlattı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Alakası yok. Siz su içseniz bile ilk altı ay boyunca zaten gelişeceksiniz. Hani kendinizin E, beslenmeniz yetmediği zaman supplement almanızı öneriyorum zaten. Bu supplementler destek üründür arkadaşlar. Böyle önüne gelen e, beslenmesine dikkat etmeyen kişiler aldığı zaman da çok bir faydası olmaz. Onu şimdiden size söyleyeyim. E, ben dikkat etmeye çalışıyorum. Gerçi günlük almam gereken e, protein olsun, karbonhidrat olsun. E, tabii şu an bulktayız. Tamamlamam gereken kalori miktarı olsun. Onları tamamlamaya çalışıyorum ben öncelikle. E, bir de ellerinde sigarayla böyle yok supplementler zararlıymış muhabbeti yapan elemanları da hiç sevmiyorum gerçi. Her neyse şimdi size göstereceğim benim yine aldığım, kullandığım gainer'ı. Yine her zamanki gibi jumbo yanımda. Jumbo'dan bir ölçek kadar atıyorum. İçinde ölçeği var arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Çok büyük bir ölçek değil. Ben günde dört ölçek kadar atıyorum. Tepeleme. Antrenman öncesi bir ölçek, antrenman sonrası bir ölçek, kahvaltıdan sonra bir ölçek, akşam yatmadan önce sütle beraber bir ölçek. Sadece akşam yatmadan önce sütle beraber içiyorum. Onun dışında bunu içtikten sonra yanımda whey proteini var. Ee, yine aynı şekilde hazırlayacağım. Antrenman sonrası da whey proteini gainer karışımı içeceğim. Ee, antrenman sonraki öğünümde görüşmek üzere arkadaşlar. Antrenman sonraki öğünümü çekeceğim. Ee, antrenman videoları için e, Eylül'ü beklemeniz gerekmekte. <laughs> Benim buddy'm şu an tatile gitti. E, kamerayı tutacak arkadaşa ihtiyacım var. Sağ solda vermek istemiyorum kameramı. O yüzden Eylül'ün başından itibaren antrenman videoları gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, diğer öğünümde görüşmek üzere. Antrenmandan geldim arkadaşlar. Biraz yorgunluk var üstümde. Bugün bildiğiniz gibi pazartesi genelde uluslararası göğüs günü diye tabir ettikleri gün. Bugün bende dips vardı, butterfly vardı, ondan sonra bench dumbbell press vardı, pullover vardı arkadaşlar. Şimdi de antrenman sonrası öğünümü yiyeceğim. Yine gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi tavuk göğsü aldım gelirken. Evde tavuk göğsü bitmişti. iki yüz elli gram kadar yapmam gerek şimdi tekrar. seksen beş gram, yüz yirmi beş, iki yüz otuz gram yeter bu öğün için. Ama insan yorulunca kusura bakmayın sesim biraz çıkmıyor. Bakın gözlük görebilirsiniz. iki yüz yirmi beş gram var aşağı yukarı. Oynatınca da bu terazi olduğundan belli olmuyor. iki yüz yirmi sekiz iki yüz otuz gram kadar tavuk göğsü.
Suda haşlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yağsız, tuzsuz. Hemen yanında da e, benim beyaz pirincim var. Toparlanma açısından beyaz pirinç yiyeceğim. Şu şekilde. Biz kapama dediğim, tabir ettiğimiz şey. İçinde biraz yağ var tabii. Kırmızı etle karışık bir şey arkadaşlar. Aranızda göçmen olanlar tabii biliyordur. Şimdi tavuğun haşlanmasını bekleyeceğiz. Antrenman sonrası öğünlerinizi geciktirmezseniz için daha iyi, daha iyi olur arkadaşlar. Toparlanma süresi en azından kısa olur. Antrenmandan hemen sonra eğer bulk yapıyorsanız jelibon tarzı şekerlemeler alabilirsiniz veya meyve suları, üzüm suyu çok iyi olabilir. Tabi az miktarda içmeniz şartıyla. E, tabi üzüm suyunu kreatin kullanıyorsanız e, kreatinle birlikte alabilirsiniz. E, elma suyu da olur yoksa. Ben şu an kreatin kullanmıyorum. Tavuğum az sonra olacak zaten arkadaşlar. Şimdi antrenman sonraki öğünümde bu şekilde arkadaşlar tavuğumu yiyorum. Yaklaşık e, iki yüz elli iki yüz otuz gram kadar tavuğum var. Hemen sonrasında bir yüz elli iki yüz gram kadar da pirinç yiyorum. Beyaz pirinç olmasına dikkat ediyorum antrenman sonrası için. Şu anlık böyle arkadaşlar. Diğer öğünümde görüşmek üzere. Aşağı yukarı iki öğün çıkarmaya çalışacağım bugün. Yatmadan önce de alabilirsem çok güzel olacak. İki öğün daha çıkartırsam almam gereken protein ve karbonhidratı tamamlayabiliyorum. Yani tabii shake'lerden destek alarak. Ben şu an doksan iki kiloyum. bir seksen yedi boyundayım. O yüzden şu anlık böyle arkadaşlar. Diğer öğünde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Akşam oldu artık, son öğünümü yiyeceğim. İki öğün sığdıracağımı söylemiştim size ama iki öğün öyle bir şey olmadı. <laughs> Saat on oldu. Tek öğünle yine idare edeceğiz. Yine gainerlardan destek alacağız. Yani görüyorsunuz yine her zamanki gibi tavuk var işte. Yani bu sefer ben pilav yemeyeceğim. Yani pilav yemek yerine domates yiyeceğim, salata yiyeceğim. Ee, akşam yatmadan önce ağır yemek yemeyi pek sevmiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada akşam üzeri formumu göstereyim. Artık biraz yağlanmaya başladım. Karındaki derinlikler gitmeye başladı. Görüyorsunuz artık yağlanmaya başladık. E, bulktayız. Vücut hatları giderek kapanmaya başladı gerçi. Bakalım ya bu bulku nasıl atlatacağız. Ha, bu arada pazar vardı. Pazardan alışveriş yaptım. Bulk için özel muzları doldurdum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben muzları sabah kahvaltısında kullanıyorum. Ee, yulaf ezmesi videomda yukarıdaki kartta bakabilirsiniz gerçekten. Şimdi bunları ölçmeye başlayacağım. Yine iki yüz elli gram atacağım arkadaşlar. Şu an doksan yedi gram oldu.
iki yüz, iki yüz elli, iki yüz altmış biraz çıkartayım, fazla olmasın. Ee, günlük yaklaşık yedi yüz elli gram kadar yedi yüz elli gram kadar tavuk yiyorum. Bu giderek artacak. Siz de bunu kilo durumunuza göre, kas kütlenize göre arttırabilirsiniz. Zaten tavuk göğsü artık vazgeçilmez yani. Evinizde illa bulundur, bulundurun arkadaşlar. Ton balığı falan pek almanıza gerek yok çünkü onlar yağlıdır. Yağ, yağının süzmesi daha fazla uğraştırır sizi. En iyisi böyle tuz eklemeden, yağ eklemeden, yağsız tuzsuz tavuk göğsünü haşlayacaksınız. Ee, yanında hafif bir şey istiyorsanız domates ve salatalık olabilir. Ee, domates, salatalığın ben kaplarını birisini soyuyorum, birisini soymuyorum. Domates zaten soymaya gerek yok, dilimliyorum. Ee, bu akşamki öğünüm böyle geçti arkadaşlar. Ee, ilerleyen videolarda zaten beraber görüşeceğiz. Ee, farklı videolar daha çekeceğim bu bulk için. Ee, farklı değişiklikler yapacağım diyet programında. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada e, Facebook'tan çok arkadaş istekleri geldi arkadaşlar. Artık e, Face kişisel profilim çok doldu. O yüzden sayfa açma gereksinimi duydum. Açıklama kısmına bakarsanız e, benim yeni sayfamı görebilirsiniz ve beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. E, beni izlemeye devam edin. Herkese kolay gelsin diyorum.